Isparta Afyonkarahisar yolu Göltaş mevkiinde Keçiborlu yolcu otobüsü yağış nedeniyle kayganlaşan yolda sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu yan yattı. Meydana gelen kazada otobüs içinde bulunan 15 kişi yaralandı. Kaza sonrası Isparta Valisi Abdullah Erin, Süleyman Demirel Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde yaralıları ziyaret etti. Hastanenin acil alanında tedavisi süren yaralılarla tek tek ilgilenen Vali Erin, yaralıların son durumu hakkında Başhekim Profesör Doktor Taylan Oksay'dan bilgi aldı.
Bunu ekleyeceksin. Şöyle yap.
Ne diyor, ne diyor, ne diyor?
Açacak, şöyle yap. Tamam, ben şöyle yap. Tek tek yap.
Ha, yapıyor.
Harika. Şöyle aç kapat yap. Bana bak. Acıyor biliyorum, ben tutuyorum. Aç.
Diğer yola geçtik. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Allah
15 kişi. Allah.
Ziyaretin ardından açıklamalarda bulunan Vali Erin, kazanın oluşumu ve kaza sonrası yaralıların son durumu hakkında açıklamalarda bulundu. Kazada 15 yolcunun hayati tehlikesi olmayacak şekilde yaralandığını belirten Vali Erin, bölgede kazaların tekrar yaşanmaması için tedbirlerin artırılacağını söyledi.
Evet, saat bugün 15 civarında Isparta Afyon Karayolu Göltaş Fabrikası, Çimento Fabrikası mevkiinde Isparta ile Keçiborlu arasında yolcu taşımacılığı yapan bir minibüsümüzün biraz bugün biliyorsunuz yağış vardı, yolda biraz kaygan. Ondan da kaynaklı olduğunu değerlendirdiğimiz direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonrası karşı şerite geçti. Minibüste 15 yolcumuz vardı. Bunun sonucunda meydana gelen kaza, trafik kazası var maalesef. Trafik kazasında minibüste bulunan 15 vatandaşımız da hayat tehlikesi olmayacak şekilde yaralandı. <clears throat> Hızlı bir şekilde bütün ekiplerimiz olay yerine intikal ettiler. İlk yarım saat içerisinde yol kapanmıştı biliyorsunuz kazadan dolayı. Trafiğe açıldı ve vatandaşlarımız sevk edilen ambulanslarla hem şehir hastanemize hem de üniversite hastanemize sevk edildiler. İlk müdahaleleri gerçekleştirildi. Ben bütün hem şehir hastanemize hem üniversite hastanemize, doktorlarımıza çok teşekkür ediyorum. Biraz önce şehir hastanesindeydik. Oradaki vatandaşlarımızı ziyaret ettik. Şimdi de hocamızla birlikte, emniyet müdürümüzle beraber üniversite hastanemizdeki kazazadeleri ziyaret ettik. Hepsinin durumu çok şükür çok iyi. Müdahaleler yapılıyor, tedavi altındalar. Ben hepsine geçmiş olsun diyorum. Cenab-ı Allah'tan acil şifa diliyorum. Ve tekrar etmemesini diliyorum.
O mevki biraz trafik kazaları açısından da kritik ve daha önce de trafik kazalarının yaşandığı bir mevki olduğunu biliyorsunuz. <clears throat> Vatandaşlarımız da bize bu durumu ilettiler. İnşallah ilgili kurumlarla birlikte bu güzergahı tekrar bir masaya yatıracağız. Alınması gereken önlemlerin hepsini alacağız ve orada bir daha kaza yaşanmasını istemiyoruz, arzu etmiyoruz. Hiçbir yerde olmasını istiyoruz. Ama orada yol şartlarından veya başka sebeplerden dolayı kazalara sebebiyet veren bir durum varsa bunu da ortadan kaldırmak için gerekli her türlü tedbiri alacağız. Isparta'mıza da bütün vatandaşlarımıza da bir kez daha geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.